Düşündüm de güzel günlerdi o eski günlerim. Maziye dönüp bakınca ben her zaman özlerim. Şimdi kan çanağı gibi olmuş güzel gözlerim. Sakın koymasın sana bu yazdığım sözlerim. Hayat devam ediyor sen olmasan da yanımda. Bilmediğim maddeler dolaşıyor bak kanımda. Derin kesikler oluşmuş tertemiz vücudumda. Bunların hepsi seni unutmanın adına. Bir yanımda maddeler, diğer yanımda kahpeler. Seni hiç bırakmayacağım diyenler şimdi neredeler? Söylemeye gelince hepsi beni çok sevdiler. Yarı yolda bırakıp siktir olup gittiler. Görmeseydim keşke seni, tutmasaydım elini. Bilmiyorum ölü müyüm yoksa ben mi diri mi? Bazıları hissediyor bu sano delimi. Bunlar sana isyan eden kalbimin bu sesleri. Düş.